Herkese merhaba. Sizlere Düzce'deki satranç merkezini tanıtacağım. Videomuza başlamadan önce satranç nedir? Gelin birlikte bakalım. Satranç iki oyuncu arasında satranç tahtası ve taşlarıyla oynanan bir masa oyunudur. Dünya çapında turnuvaları düzenlenir ve bir spor dalı olarak kabul edilir. Bu oyun satranç tahtası denilen 8x8'lik bir kare alan üzerinde 32 adet satranç taşıyla oynanır. Toplam 64 karenin yarısı siyah, yarısı beyaz renklerden oluşur. Satrancın amacı rakip şahı mat etmektir. Bunun anlamı rakip şahın tehdit altında olması ve tehdidi engelleyecek başka bir hamlesinin mümkün olmamasıdır. Bu şekilde satranç rakibin taşlarını alarak onu güçsüz bırakma ilkesine dayanan bir oyundur. Şimdi gelin birlikte satranç merkezini gezelim. Antalya'da gerçekleştirilen 2019 Türkiye Küçükler Satranç Şampiyonası'nda Düzce adına yarışan 7 yaşındaki 1. sınıf öğrencisi Abdullah Mete İnceçınar ikinciliği kıl payı kaçırarak Türkiye üçüncüsü olmuştur. Satranç hakkında hayat için çok uzun olduğu söylenir ama bu satrancın değil hayatın kusurudur. Satrancın esası onun ne olduğunu düşünmektir. Satranç tahtası insan zihninin jimnastik salonudur. Aslında satranç tahtasında tüm denizlerdekinden daha fazla macera vardır.
Bu okulda satranç dersi almak isteyen öğrenciler haftada bir gün 2 saat olmak üzere ders alırlarsa aylık ödeyecekleri ücret 500 TL'dir. Eğer haftada 2 gün 4 saat ders almak isterlerse aylık ödeyecekleri ücret 780 TL'dir. Ayrıca özel ders ücretleri 300 TL'dir.